Merhabalar efendim, nasıl?
Merhabalar, hoş geldiniz. Sağ olun, siz nasılsınız?
Harikayız, çok teşekkür ederim. Ne güzel bir enerji karşıladı bizi.
Teşekkür ederiz, çok sağ olun. Hoş geldiniz tekrar.
<laughs> Hoş bulduk.
Dilerseniz oteli tanıtayım size.
Valla seve seve biraz gezmek istiyorum açıkçası çünkü inanılmaz güzel gözüküyor.
İnşallah bakalım o zaman. Buyurun gezelim.
Hadi gezelim. Ürgüp biliyorsunuz çok özel bir alan gerçekten. Tarihiyle, taşlarıyla, dokusuyla, çömlekçiliğiyle kendine hayran bırakan bir yer. Böyle bir yerde tatil yapmak, bir ara vermek için nereye gelebilirsiniz? Biraz bununla ilgili sohbet edeceğiz. Nasılsınız efendim?
İyiyim, siz nasılsınız? <laughs> Hoş geldiniz tekrar.
Çok iyiyiz, hoş bulduk, hoş bulduk. Ne kadar güzel bir alana geldik. Bir kere öncesinde çok mutluyum, onu söylemek istiyorum.
Çok teşekkür ederiz.
Sonrasında çok güzel karşılandık, teşekkür etmek istiyorum.
Ne demek her zaman.
Hı hı.
Burası Ürgüp Evi Cave Otel.
Hı hı.
Ürgüp'ün en gözde otellerinden bir tanesi diyebilirim. Büyük bir terasımız var.
Hı hı.
Manzaraya çok hakim.
Evet.
Aynı zamanda otelimiz tamamen kaya odalardan oluşmuş.
Hı hı.
Odalarımız mevcut. 12 odamız var.
Hı hı.
Az önce de gezdik biliyorsunuz. Çok güzel odalarımız da var.
İnanılmaz bir oda gezdirdiniz bana zaten.
Evet.
Hayran kaldım çünkü taş oda, bir de taş oda olduğu zaman hem kış hem yaz çok daha hoş oluyor değil mi?
Evet, evet. Bütün mevsimlere uygun olabiliyor yani.
Tabii. Hı hı.
Yazın çok serin, kışın çok sıcak oluyor.
Hı hı.
O konuda gayet misafirlerimiz memnun kalıyor diyebilirim.
Hı hı.
Aynı zamanda teraslarımız da mevcut.
Hı hı.
Öğle yemeği, akşam yemeği için restoranlarımız mevcut.
Hı hı.
Restorantımız genelde Türk mutfağı üzerine ama aynı zamanda yöresel lezzetlerimiz de var.
Hı hı. Nedir bu yöresel lezzet? Birazcık da Nevşehir hakkında.
<laughs> En başta diyebileceğim şey bölge tamamen hakim olan testi kebabı.
Allah.
Herkes gerçekten çok böyle kırış şeklinden, şovundan, başlangıcından beri, en başından beri çok sevilen bir yemek testi kebabı.
<laughs> Hı hı. Evet. Hı hı.
Testi kebabını genelde misafirlerimiz ilk buraya gelen herkes denemek istiyor. Çünkü onun kırım şekliyle vesaire bunlarla ilgilenmek, şov, videodur, fotoğraftır çekmek çok hoşlarına gidiyor.
Biraz şov da gerektiriyor. Çok hoş. Hı hı.
Bütün lezzetlerimiz var aslında mutfak açısından. Onun dışında teraslarımızda da aynı zamanda biz partiler de düzenliyoruz. Üst terasımız var, bu terasımız var.
Hı hı.
Odalarımızdaki misafirlerimiz en azından kahvaltı için burayı kullanabiliyorlar.
Hı hı.
Yazın çok serin oluyor. Kışın da iç kısmımız var. Oradan da yardımcı olabiliyoruz misafirlerimize.
Hı hı.
Gerçekten inanılmaz bir, yani şu an sizinle konuşurken bile zaten çok güzel bir hanımsınız ama bir yandan da Ürgüp'ün güzelliği de beni bu tarafa itiyor.
Teşekkür ederim.
Yani gözlerim şu an gerçekten, siz görmüyorsunuz ama ben müthiş, yani muhtemelen en keyif aldığım sohbetlerden birini yapıyorum manzaraya karşı.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Aynı zamanda burası Ürgüp bölgesi olmasına rağmen bütün bölgelere zaten yakın.
Hı hı.
Göreme, Uçhisar zaten bölgenin gözde bölgelerinden.
Hı hı. Bilinen de bölgelerinden.
Evet, çok bilinen bölgelerden. Buradan uzaklık ortalama zaten 10-15 dakika sürüyor araçla. Misafirlerimiz burayı tercih etmesinin sebebi şehir gürültüsünden uzak, biraz daha trafiksiz, biraz daha normal, kafa dinlemeli yerler olarak görüyorlar buraları. Gelen misafirlerimiz burada konaklıyorlar. Zaten çok bir şeylere ihtiyacı olmuyor. İnsanlar kafa dinlemeye geldikleri için aynı zamanda yine diğer bölgelerde gezmek istediklerinde araçla 10 dakikada 15 dakikada gidebiliyorlar.
Her yere her yere yakın zaten.
Aynen. Yani genel olarak çömlek için Avanos biraz daha tercih ediliyor.
Hı hı.
Çok fazla peri bacası yoğunluk olan Göreme bölgemiz var. Orası çok güzeldir. Uçhisar'ımız var, kalesi var, muhteşemdir. Zaten burası güzel atlar diyarı. Bizim simgemiz de at.
At.
O yüzden insanlar at binmek için, ATV turları için vesaire hep burayı tercih ediyorlar zaten. Bu şekilde yani Kapadokya bölgesi bu anlamda çok avantajlı.
Hı hı.
Hem yazın hem kışın.
İki tarafta da değil mi turizm olarak?
Tabii ki. Yani hiçbir mevsim fark etmeksizin insanlar burayı, karı muhteşem, karpostal gibi.
Evet. Hı hı.
Yazı da bu şekilde. Yazın sıcak oluyor biraz evet ama insanlar bu manzarayı görmek, hani bu havalarda gezmek daha çok istiyorlar. Ama kışın da gerçekten karpostal niteliğinde o kadar muhteşem bir manzarası var ki akşama kadar izleyebilirler, doyamazlar.
Gerçekten sabah kalkıp böyle bir manzarada uyanmak yani harikulade.
Tabii ki. Gün doğumu muhteşem geçiyor. Aynı zamanda balonlarımız var.
Ah, evet, en çok gördüğüm şey.
İnsanlar kesinlikle görmek istiyorlar. <laughs> Evet, uçmak da isteyebiliyorlar.
Hı hı.
O yüzden burası çok tercih edilen bir bölge. Biz de o yüzden burayı çok seviyoruz. Burada da yaşıyoruz. Öyle diyebilirim.
Harika, aynı anda da yaşıyorsunuz tabii ki burada.
<laughs> Aynen, burada 10 yıldır da burada yaşıyorum.
Keyifli mi?
Evet, çok keyifli.
<laughs> Harika.
Çok huzurlu. Ben çok seviyorum, bilmiyorum. Yani insanlara da tavsiye ediyorum ben gelmelerini. Çünkü gelen aşık oluyor. Gerçekten aşık oluyor gelen.
Evet, yine aşık olduk. Ben yıllar önce gelmiştim.
Evet.
Sevmiştim. Yine sevdim ve aşık oldum. Çünkü bu yaşta bu enerjiyle gelmek bambaşka bir şey kattı.
Evet. Evet.
Bir de sizin gibi bir enerjiyle karşılaşmak da çok hoşuma gitti.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Peki burada kaç kişilik bir ekip çalışıyor?
Şu an burada 10 arkadaşım var, çalışma arkadaşım. Ama şöyle bazen yine yoğunluklarda fazla personel olabiliyor burada çalışma arkadaşlarımdan. Ama genelde yani 12 odamız olduğu için dolu olsa bile biz biraz daha çok oda sayısını yüksek tutmak istemedik. Biraz daha birebir hizmetimiz olsun istedik. Böyle olunca da 12 odamız var. Yetiyoruz. Onlar bize yetiyor, biz onlara yetiyoruz. Gayet güzel geçiyor.
Ne kadar hoş. Evet.
Evet. Misafirlerimiz hem Türk hem yabancı ağırlıklı geliyor. Gayet memnun ayrılıyorlar. Zaten sabah kahvaltısı da burada yaparken tabii ki Göreme bölgesinden balonlar kalktığı için biraz daha oradan seyretmek daha keyifli gelebilir ama misafirlerimiz gidemiyor, uyanamıyorlar bazen. Çıkıyorlar buradan seyrediyorlar balonları, yine keyifli oluyor. Çok da güzel geçiyor diyebilirim yani.
Hem manzara var hem de aktivite olarak da mevcut.
Evet, ambiyans çok güzel gerçekten.
Yok, inanılmaz.
Hele ki gün batımı da öyle.
Evet, ona yetişemeyeceğiz, üzücü haber ama tahminim zaten seve seve, seve seve geleceğiz inşallah.
Yani <laughs> İnşallah sizi tekrar ağırlamak isterim. O zaman da gün batımı için inşallah. İnşallah.
Valla çok güzel, mutfaktan da bahsettiniz. Temizlik çok önemli biliyorsunuz.
Evet, hijyen de bizim için çok önemli.
Hijyen çok önemli. Eminim ki zaten geldiğimiz andan itibaren.
Evet, çalışan personellerim de var. Odaları da gördünüz zaten.
Müthişti, evet.
Temizlik ilk başta ön planda. Sonuçta insanlar buna göre geliyorlar. Bizim o yüzden hem otelimizin yorumları hem de görüntüsü, dış görüntüsü, iç görüntüsü çok önemli. Ya bu bir iyi ya da kötü bir feedback almak demek. Ben iyi yorumları çok önemsiyorum. Temizlikle ilgili bir durum olduğunda hemen tabii ki yardımcı oluyoruz. Ekstra temizlikler konusunda odalarımızdaki misafirlerimiz her şeye ihtiyaç duyabiliyorlar. Hepsinde yardımcı oluyoruz. Temizlik hassas noktamız, ilk noktamız diyebilirim. Sonrasında diğerleri geliyor zaten.
Tabii ki. Tabii ki. Oda tiplerimizden bahsetmek istiyorum.
Tabii ki King Suite odamız var. Zaten gör, evet.
Benim aşık olduğum oda.
Diğer odalarımız standart.
<laughs>
O King Suite odamızda hem hamam, hem sauna, hem jacuzzi hepsine hakim.
Jacuzzi'miz.
Diğerleri tamamen kaya odalar. Zaten mevsimlere göre yazın serin, kışın sıcak olduğu için aynen rahatlıkla kullanılabiliyor.
En güzel tarafı da o zaten gerçekten.
Diğerleri genelde standart odalarımız. Aynı zamanda tabii ki aileye de uygunlar. Geniş odalarımız var. Ek yatak durumlarımız oluyor. Ekleyebiliyoruz odalara.
O alanlar da mevcut zaten, gerçek alanlar.
Yani tabii aynen. 3-4 kişilik yine aileleri ağırlayabiliyoruz. Ona göre kapasiteyi açtığında diğer odalarımızdan yardımcı oluyoruz. O şekilde ilerliyor süreç.
Biraz rezervasyonu erken yaptırmamız gerekiyor gibi his var içimde.
Evet, evet.
<laughs>
Şimdi normalde bölgede bazen birdenbire bir yoğunluk olabiliyor.
Evet.
Turizm bir anda değişebiliyor biliyorsunuz.
Evet.
O yüzden genelde misafirlerimiz bir ay önceden yaptıran oluyor. Bir yıl önceden yaptıran oluyor. Hele ki şu an yılbaşı yaklaşıyor. Yoğunluklar daha da devam ediyor.
Yılbaşında biraz daha artıyor değil mi?
Tabii tabii. Bölge tamamen yoğunlaşıyor yılbaşı durumlarında. Ama şu an için güzel. Yoğunluklarımız da güzel gidiyor. Rezervasyonlarımız da güzel geliyor. Tabii yine birkaç gün öncesinden en az birkaç gün öncesinden özel odalarımız hariç diğer standartlarda yardımcı olabiliyoruz ama birkaç gün öncesinden arayıp rezervasyon yapmaları gerekiyor, evet.
En az ama. Haber vermek gerekiyor. Hı hı.
Peki bu Kapadokya biliyorsunuz son zamanlarda çok turist alıyor. Çok turizm sektöründe bambaşka bir bölgeye geldi.
Evet.
Yani müzik sektöründe de ve bütün her yere böyle hakim olmaya başladı.
Evet.
Bildiğimiz Akdeniz ve Ege'den birdenbire Kapadokya bizi içeriye doğru çekmeye başladı.
Evet.
Ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında?
Şimdi ambiyans çok güzel buranın ve insanlar eğlence sektörü olarak da burayı düşünebiliyorlar akşamları, gündüzleri.
Hı hı. Hı hı.
Havuz partileri yapılıyor otellerin bazılarında, büyük partiler yapılıyor ve bölge hariç Ankara'dır, Mersin'dir, Kayseri'dir.
Hı hı.
Oradan gelen çok misafirlerimiz de oluyor.
Hı hı.
Çünkü parti burada biraz daha peri bacaları, ambiyans, ışıklar çok daha farklı gözüküyor ve insanların dikkatini çekiyor.
Evet. Çok yakışıyor.
Aynı zamanda festivaller oluyor burada.
Hı hı.
Bağbozum Festivali vardı.
Hı hı.
Onun haricinde Kültür Yolu Festivali vardı.
Hı hı.
Tabii bunlar da biraz daha güzel tanıtıyor.
Tabii.
O yüzden biraz daha talep artıyor diyebilirim. Bir de küçük şehir olduğu için, trafik de çok olmadığı için insanlar tercih edebiliyorlar buraları.
Hı hı. Tabii. Evet.
Ulaşım da kolay. Şehir zaten sessiz bir şehir, huzurlu bir şehir.
Ulaşım zaten kolay olduğunda.
O yüzden tercih ediliyor diyebilirim.
Harika. <laughs> Enerjinize sağlık. Çok güzel bir yer.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Çok memnun oldum.
Ben de çok memnun oldum. Yine bekleriz. İnşallah yine gelin, yine olsun.
İnşallah geleceğiz. İlk fırsatta kendimi burada bulacağım gibi bir his var zaten.
<laughs> İnşallah, inşallah. Ne zaman isterseniz en güzel odalarımızı sizin için yardımcı oluruz.
<laughs> Teşekkürler.
Rica ederiz, ne demek.
Evet davetsiz misafir izleyicileri, inanılmaz bir manzara var. En başta da söylediğim gibi bu manzara eşliğinde bir tatil geçirmek, metropolden kaçıp kendi hayatınızda böyle bir alan tanımak istiyorsanız ailenizle ve arkadaşlarınızla beraber burada bekleniyorsunuz diyoruz. Bir sonraki durağımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.